Hepinize Half-Life iki ile çok uzun bir süre sonra tekrar merhaba. Ee, neden Half-Life'ın yeni bir komik montaj bölümü gelmeyecek? Onu açıklamıştım ilk bölümün sonunda. Ama neden bu kadar uzun süre yeni video gelmedi diye soracaksanız, kapansın şu. Ee, bazı sorunlar çıktı. Hem teknik hem de hmm, yaşamsal sorunlar çıktı. Açmayın şu kapıyı. Ee, Covid on dokuz nedeniyle bazı istemediğim sorunlar çıktı ama şu anda o sorunların çok büyük çoğunluğu bitti. O yüzden tekrardan artık bir şey videosu çekebiliyor durumdayım. YouTube videosu. Half-Life iki videosunu çekmeye karar verdim. Bu kadar on beş saat uzunluktaki bir oyunu on on beş dakikalarla çekmenin ne kadar uzun olacağını kastettiğim şeyden dolayı. Ee, çünkü bazı sonucunda olan şeyler beni motive etti. En basit şey de bu. Yani. İlla da istiyorsanız yeni bir Movavi, benim video editör için yeni pack aldık ve bir sürü güzel müzik var içerisinde. Ve bir sürü güzel montaj edebileceğim şey, yani montaj kalitemi güçlendirebilecek içerikler satın aldım. Bu yüzden de yani daha bir bu beni motive edince Half-Life iki yapmak istedim. Çünkü aklıma daha iyi bir oyun gelmedi. Ha, merhaba. Ee, ya soğuk, soğuk çay olabilir mi? Şeftalili. Bu pek soğuk çaya benzemiyor. Veya şeydi. Aa, merhaba. Ee, Lamar. Kedi herhalde. Oo, bu ne?
Wow. Ha bir de bu motive ediş ne kadar sürer, kaç bölüm çekerim onu bilmiyorum ama en azından bir iki bölüm çekeceğim tahmin etmekteyim. İnşallah çekerim. Tamam. Bayağı ilginç portalmış bu. Ama bunu neden uğraştınız ki bununla? Portal ikide zaten teleport var. Aa, kapı açılmış. Aa, merhaba Barney. Wow. O, G-Man. Hoşça kal G-Man. Kedi? Şu lama ile alakalı bir şey mi? Peki. Oo. Ah, headcrab! Headcrab! Ah, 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 ah. Tamam, nasıl? Ne? Evcil mi? Headcrab evcilleştirilebiliyor muymuş? Pek evcil gelmedi bana ama bizi öldürmek için can atmıyor. İdare eder. Onu nasıl öfkeye çevirdiniz bilmiyorum ama olsun. Tamam. Evet, bir anda üzerime teleportlandı kıyafet. Ha, çok komikmiş. Ha?
Şundan mı? Oh. Wow. Gelişme göstermiş. O kitap. Üzerinde bir ad yazmıyor. Garip. Hmm. İlginç. Tamam. Aa, orada. O. Sanırım bunu geri takmamı istiyorsunuz. Tamam. Başka yapacağım bir şey? Hangisini? Ha, bunu. E, bakıyorsun ama. Sana on üzerinden iki veriyorum Barney. on üzerinden iki. Çünkü çok komiksin. Kendi bavulumu alıp ben giderim. İlginç. O. Tamam, hoşça kalın. Ee, görüşmek üzere işte. Tekrar görüşürüz. Headcrab? Lamar mı diyordu buna? Aa, hayır, hayır, hayır. Cim çalsı benimle kal. Oo, nasılsın? Hazır mı şimdiden? Hayır, hayır, nereye gitti? Oo.
Bu ne? Aa, yürüyen flash bombası. Ama bunlar uçuyor. Dur. Dur bir dakika. Jim'in çantası gitti. Hayır. Aa, Barney. Sanki bunlar kargaya benzemiyor. Garip. Tamam. Her zamanki yalnız kalmam gerekecek. Ne? on üzerinden on Barney. on üzerinden onsun. Boş verin Jim'in çantasını. Levye. Aa, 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 aa. Çekmeyin beni. Hemen de ünlü yaptınız. Kaç. Kaç, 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 kaç. Hop parkur. Geliyorsunuz mu? Aa, gelmişsiniz bile. Hmm. Aa, yeni bölüme geçtik. O zaman bu bölümü bitirmem lazım ama zaten çok uzun sürmedi. Bir biraz daha devam edebiliriz. Dur. Ne? Hayır. Hayır. Üzgünüm. Yetişemedim. Aa. Dur. Dursam bir dakika. Bu şey değil mi ya? L C Waikiki'deki kıyafet kilitleri. Baya onlara benziyor. İlginç.
Ah. Dur. Nasıl ben buraya gideceğim? Oo. Bunu sevdim. Hmm. Oo. Kaç. Kaç. Bunların sayısı çok fazla. Dur, neredeyim? Tamam. Au. Ne? Tamam. Bayağı ordu toplamışlar. Bunun... Oo. Oh, oyun Subnautica'ya döndü. Ee, buradan geçilmiyor mu? İlla şuradan gideceğim. Ne yapıyordun sen? Tamam. Tamam, oraya ulaşırım hızlıca. Güzel olurdu. Tamam, dikkatli olabilir olurum.
Tamam. Hoşça kalın. O zaman bu bölümü... Ha, şöyle şuradayken bitirelim. Ee, bu inşallah bu devamımızın şeyi bölümü işte ilk bölümü. İnşallah bu devamın burada bitmez bu devam. Artık ne zaman olursa önümüzdeki bölümde inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.